Herkese merhaba, göz renginize göre nasıl gördüğünüzü merak ediyor musunuz? Bunlardan hangisine sahipsiniz? Mavi, yeşil, kahverengi, siyah veya fosforlu. İlk rengimiz mavi. Mavi göz nasıl oluşur? Mavi gözlerde çok az pigment bulunur. Gözde çok az pigment olduğunda, ışık irise düşer ve Rayleigh saçılması adı verilen fiziksel bir etki nedeniyle göz mavi görünür, sanki maviymiş gibi. İnsanların yaklaşık 8-10% mavi gözlüdür. En yaygın bölgeler: Kuzey Avrupa, Baltık ülkeleri, İskandinavya, Doğu Avrupa'nın bazı bölgeleri. Görmeyi etkiler mi? Mavi gözler normal görüşe sahiptir. Ancak güneş ışığına karşı daha hassastırlar. Pigmentleri daha az olduğu için parlamaya karşı daha zayıf koruma sağlarlar. Bu, kötü gördükleri anlamına gelmez, sadece güneşten korunma, mavi gözlü kişilerde daha az olduğu için güneşli havalarda gözler daha çabuk yorulur. UV ışınlarına karşı biraz daha yüksek hassasiyet. Bu nedenle güneş gözlüğü daha tavsiye edilir. Genetik nasıl aktarılır? Mavi göz rengi birçok genden etkilenir. Uzun yıllar boyunca tek bir gen tarafından aktarıldığı söylense de artık biliniyor ki, bir çocuğun mavi gözlü olması için her iki ebeveynin de bu gene sahip olması gerekir. En nadir kombinasyon, mavi gözler artı doğal siyah saç. Bu kombinasyonun dünyada çok az kişide bulunduğu bilinmektedir. Kahverengi göz. Kahverengi gözlerde pigment miktarı yüksektir. Bu yüksek pigmentasyon göze koyu bir renk verir. Işığı daha iyi emer, güneşten daha güçlü. Dünyadaki en yaygın göz rengi. Dünyadaki en yaygın kahverengi göz tipi, dünya nüfusunun yaklaşık 55,79% kahverengi gözlüdür. En yaygın bölgeler Asya, Orta Doğu, Afrika, Güney Avrupa. Görmeyi etkiler mi? Kahverengi gözler, güneş ışığına karşı daha az hassastır, parlamadan daha az etkilenir. UV ışığını daha iyi filtreler. Bu nedenle bazen kahverengi gözler günün parlak saatlerinde daha belirgindir. Kahverengi gözlerin nadir tonları, kahverengi gözlerin de birçok tonu vardır. Koyu çikolata kahvesi, açık bal rengi, altın kehribar karışımı, kahverengi yeşil ela geçiş tonları. Efsanevi ve sembolik anlamlar. Efsanevi ve birçok kültürde kahverengi gözler şunlarla ilişkilendirilir: güven, sakinlik, güç ve istikrar, sıcak karakter. Siyah göz nasıl oluşur?
Siyah gözlerde seviyesi çok yüksektir. Bu seviye o kadar yüksektir ki iris neredeyse tamamen koyu kahverengi görünür ve birçok kişide göz morarması görünümüne neden olur. Ne kadar ışık fazlaysa olursa, göz o kadar koyu görünür, güneş ışığını o kadar iyi emer, parlamaya ve UV ışığına karşı o kadar dirençli olur. Dünya çapında yaygın olarak bulunur. Siyah çok koyu kahverengi gözler en yaygın göz renklerinden biridir. En yaygın olduğu yerler Asya, Orta Doğu, Afrika, Türk halkları arasında, Güney Amerika. Görme üzerindeki etkisi. Koyu gözlerin görme üzerindeki etkisi çok iyi ve istikrarlı olarak kabul edilir. Gün ışığında daha rahat. Yüksek nedeniyle, güneşli havalarda daha az parlama, parlak ışıkta daha istikrarlı görüş. En nadir bulunan yeşil göz rengi nasıl ortaya çıkar? Yeşil gözler, genetik mutasyonlar, azalması ve ışığın göz yapısındaki saçılması ve yansımasının etkilerinin bir kombinasyonu sonucu oluşur. Göz rengi şu şekilde belirlenir. Daha fazla kahverengi gözler, daha az mavi gözler, yeşil gözler, daha az artı sarımsı lipofuskin pigmenti artı ışık saçılmasının neden olduğu optik etkinin birleşimidir. Dünyada yeşil gözler ne kadar yaygındır? Yeşil gözler dünyada çok nadirdir. Tahmini yüzdeler, dünya nüfusunun yalnızca 1 ve 2 faizi yeşil gözlüdür. En yaygın bölgeler: Kuzey Avrupa, İrlanda, İskoçya, İzlanda bazı bölgelerde 15-30 faizi, Doğu ve Orta Avrupa, Kafkas ve Azerbaycan Türklerinde de bulunur, ancak diğer renklere göre daha az yaygındır. Göz rengi tek bir gen tarafından değil, en az 16 farklı genin birleşik etkileriyle belirlenir. Yeşil gözler genellikle şunlardan kaynaklanır: Çekinik genlerin bir kombinasyonu, OCA2, HDRC2 ve diğer genlerdeki varyasyonlar. Yeşil gözlü insanlar çok şanslıdırlar. Fosfor gözler nasıl oluşur? İnsan gözü, fosforlu bir maddeye, biyolüminesan kendiliğinden ışık veren bir katmana sahip değildir. Bu nedenle doğal olarak fosforlu bir göz rengi yoktur. İnsanlar, hayvanlardaki ışıltıya sahip değildir. Bazı hayvanların kediler, köpekler, tilkiler ve karanlıkta parlayan gözleri vardır. Bu, gözlerindeki tapetum lucidum adı verilen ayna benzeri özel bir tabakadan kaynaklanır. İnsanların gözleri neden bazen fotoğraflarda kırmızı görünür?
Bu kırmızı göz etkisidir. Fosforlu bir parıltı değil. Kamera flaşı retinaya çarpar ve ışığı kan damarlarına geri yansıtır. Bu sadece görsel bir etkidir. Sonuç, fosforlu, parlak gözler insanlarda doğal olarak bulunmaz. Bu efekt yalnızca şunlarla yaratılır: Kontakt lensler, özel makyaj ve ışığı, fotoğraf, video efektleri, fantezi tasarım. Videoyu beğendiniz mi? Bu tarz videolar için videoyu beğenebilir ve göz renginizi yorum olarak yazabilirsiniz.